Osmanlı'da ilk rakı fabrikası ve birahane Abdülhamit döneminde açılmıştır. Abdülhamit Osmanlı tarihinin değerli padişahlarından biridir. Ancak iktidarda olduğu yıllar Osmanlı'nın maddi manevi çöktüğü bir dönemdir. Bu çöküşün önemli sebeplerinden biri de Abdülhamit devrinde açılan iski fabrikalarıdır. Ruh ve beden sağlığına son derece zararlı olan iski bu dönemde Osmanlı'da üretilmeye ve yoğun şekilde tüketilmeye başlanmıştır. Abdülhamit ise Yıldız Sarayı'nda adeta ablukaya alınmış ve kendisini kuşatan İngilizlerin Devleti'nin oyunlarına yenik düşmüştür. Tüm devlet büyükleri gibi saygıyı hak etmektedir. Ama o dönemi Osmanlı'nın kudretli günleri gibi kendisini de hatasız evliya bir şahıs gibi göstermek tarihi gerçeklere uygun düşmemektedir. Osmanlı'nın en geniş toprak kayıpları, ilk rakı fabrikasının ve birahanenin açılması, sigara üretiminin başlaması, genel evlerin ve gayrimeşru hayatın yaygınlaşması, Avrupa'ya şarap ihracatı yapılması, Allah'ın varlığını inkar eden Darwinizmin Osmanlı'nın dört bir yanına yayılması, bizzat İngiliz paşaları ve onların destekçilerini devlete atayarak Osmanlı yönetiminin İngilizlerin devletinin eline terk edilmesi, Osmanlı donanmasının çürütülmesi, Duyuni Umumiye ile Osmanlı Osmanlı'nın ekonomik olarak batıya tam bağımlı hale gelmesi ve İslam ümmetinin dağılması Abdülhamit döneminde olmuştur. Darwinist materyalist ideolojiler Abdülhamit döneminde Osmanlı coğrafyasına hakim olmuş, içki ve sigara kullanımı yayılmış, fuhuş artmış, kısaca Osmanlı ve İslam toprakları maddi ve manevi olarak çökmüştür. Öyle ki Abdülhamit döneminde birçok Osmanlı eyaletinde yaşanan ayaklanmanın temel gerekçesi, Halifenin İslam'dan uzaklaşması ve hilafet merkezi tarafından Müslüman toplumların dejenere edilmesidir. Abdülhamit'in izniyle açılan Bomonti biranesi. Abdülhamit döneminde ilk bir ahane İstanbul'da Bomonti kardeşler tarafından kuruldu. Selanik'te de Olimpos bira ve şampanya fabrikası açıldı. Fabrikaların arz teskiresine yani üretim iznine Abdülhamit kendi imzasıyla onay verdi. Bomonti biranesinde yılda 7 milyon litre bira üretiliyordu. Zamanla üretim 10 milyon litreye kadar çıktı. Trakya ve Marmara Körfezi kıyılarından Eskişehir'e kadar uzanan bölgede halkın bira içebilmesi için Bomonti bira bahçeleri kuruldu. Abdülhamit döneminde İstanbul ve çevresinde bira tüketimi o derece artmıştı ki Viyana'dan bile trenle taze bira getiriliyordu. Abdülhamit döneminde içki üretimi devletin resmi faaliyetlerinden biri haline geldi. Abdülhamit içkinin vergi düzenlemesini de yaptı. Müskirat mizamnameleri yani içki yönetmelikleri çıkarttı. 7 Nisan 1886 tarihli yönetmelikle içkiden alınacak vergiler düzenli bir şekle getiriliyor. 14 Temmuz 1890'da ise ihraç edilecek şarapların kalitesi ve vergileri belirleniyordu. Halife ünvanını taşıyan 2. Abdülhamit'in içki konusunda yönetmelikler yayınlanarak içkiden gelir sağlanması Osmanlı'nın içinde bulunduğu durumun vahametini ve İngiliz derin devletinin baskısını görmek açısından dikkat çekicidir. Abdülhamit dönemine ait Yıldız ve Dolmabahçe Sarayı'nın masraf defterleri incelendiğinde ruh ve beden sağlığına son derece zararlı olmasına rağmen saraya hangi cins şarapların, şampanya ve içkilerin girdiği kolaylıkla görülecektir. Nitekim Abdülhamit'in torunu da Abdülhamit'in Rom sevdiğini ve içtiğini şöyle anlatmaktadır. İçki çay mıydı Abdülhamit? İçki yani içkili değildi. De. Akşamcı değildi. Ne içerdi? Arada sırada bir rom içerdi. Niye rom? Ve babama söylerdi derdi ki bak derdi ben bunu içiyorum çünkü bu yasak değildir Kur'an'a bak orada şaraptır şekerli suyundan hiçbir bahsi, bahsi geçmiyordu. Şey, e, Şekerle şeker yapılıyor, yapılıyor tabii. Onun için derdi bu hiç hiç şarapla alakası yok. Alkol meselesi hiç ondan bahsedilmez. Türkiye'de ilk rakı fabrikası da Abdülhamit döneminde açıldı. Padişahın baş mabeyincisi yani bugünkü özel kalem müdürü ve Maliye Bakanı Sarızade Ragıp Paşa'nın Çorlu'daki Umurca çiftliğinde rakı fabrikası kuruldu. Bu rakı halk arasında öylesine tutulmuştu ki 1878'de devlet borçlarının ödenmesi için 6 değişik verginin birleştirilmesinden oluşan Rüsüm-i 6 vergi diye alınan verginin en önemli kalemini bu rakıdan alınan vergi oluşturmuştu. Abdülhamit döneminde başka rakı fabrikaları da açıldı. Örneğin Niden'in Fertek kasabasında Fertek rakısı üretilmeye başlandı. içi, Ruh, Alem, Deniz Kızı gibi rakılar birbirleriyle yarışır olmuşlardı. Saray görevlilerinin bile rakı ürettiği Abdülhamit döneminde en çok tüketilen rakılardan bir diğeri de Üzüm Kızı rakısıydı. Buna tanıtım resmi nedeniyle Halk Kızlı Rakı derdi. İnsan sağlığına son derece zararlı olan, toplumsal düzenin ve ahlakın bozulmasına sebep olan içkinin bu derece yaygınlaşması Osmanlıyı hızlı çöküşe sürükledi. Sadece 1896 yılında toplam şarap üretimi yaklaşık 86 milyon kilo. Rakı üretimi 14 milyon kilo. Brand üretimi 32 milyon kilo. Bira üretimi 1 milyon kilo. Toplam içki üretimi 102 milyon kilodur. Abdülhamit Bergama'da Yunan rakısı Uzo üretimi içinde ferman verdi. Avrupa bağlarında bozulmaya başlayınca başta Fransa olmak üzere Avrupa ülkeleri şarap ihtiyaçlarını Osmanlı'dan gidermişlerdir. Abdülhamit döneminde 1904'te imparatorluğun şarap ihracatı tam 340 milyon litreye çıkmıştı. Dönemin Osmanlı gazetelerinde şarap ilanları dahi yayınlanıyordu. 1889'da İstanbul Erenköy'de 700 dönüm arazi üzerine üzüm bağları kurulup şarap üretimi başladı. Ege'deki Sultaniye üzüm bağları Abdülhamit döneminde şaraplık üzüm yetiştirilen bağlardı ve buradan Avrupa'ya şarap satılırdı. Çeşitli markaların konyak ilan tabelaları İstanbul'un birçok yerine asıldı. Abdülhamit döneminde Erdekli Kontreni Efendi'nin damıttığı Osmanlı konyakları ise Paris'te yarışmaya girmiş ve modeller almıştı. Abdülhamit döneminde içki üretimi ve tüketimi o derece yaygınlaşmıştı ki Ayşe Fahriye Hanım'ın ilk baskısı 1883'te yapılan ve çok tutulan Ev Kadını adlı yemek kitabının 34. bölümü evde rakı üretimini anlatmaktaydı. Hatta gazeteci Ahmet Cemalettin Saraçoğlu'na göre Abdülhamit dönemi vatandaşlar için kocaman bir meyhaneydi. Elbette her insan istediği şekilde yaşamakta özgürdür. Ancak İslam halifesi olan bir şahsın içki fabrikaları açılması için kendi imzasıyla teskire yayınlaması ve içkinin yayılmasına destek olması kabul edilir bir durum değildir. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar ve fal ancak şeytanın işlerinden olan pisliklerdir. Öyleyse bunlardan kaçının. Umulur ki kurtuluşa erersiniz.